Merhaba arkadaşlar. Ee, uzun bir aramız oldu. Neden olduğunu bilmiyorum. Yani <laughs> neyse, bu konu biraz sıkıcı olacak. Boş verin. Ee, güzel resimler yapmaya başladım ben. Ee, yağlı boya e, resimler yapmaya başladım. Şu arkamda gördüğünüz bu resim, bunun adını Ahsen koydum. Bu resmi bir e, eski bir ustaya bakarak çalıştım. Çünkü eski ustaların yağlı boya renk kullanımlarını görmeyi istiyorum ve onlara çalışarak daha da ustalaşmak istiyorum. Bunlar burada kurumaya bırak bırakıldılar. Ah, düşme. Evet. Arkadaşlar, size bir ipucu vereyim. Ee, yağlı boyada eğer kurumasını istiyorsanız çok fazla terebentin e, kullanmayacaksınız. Çok fazla keten yağı kullanmayacaksınız. Hani bunlar renkleri açıyorlar. E, rengi ham halinden dışarı çıkarıyorlar ya. O yüzden çok fazla terebentin ve keten yağı kullanmazsanız e, daha çabuk kuruyor. Mesela şurada kalın fırça darbeleri yapmışım ben. Şu anda mesela dün e, yaptım ve bitirdim bu resmi. Şu anda dokunuyorum. Hiç böyle ıslaklık gelmiyor. Ama bunda daha çok var. O yüzden onun daha çok kuruması gerekiyor. Ee, arkadaşlar yağlı boya çok zevkli. Ya bugünkü konu yağlı boya olabilir bence. Ee, ilk önce böyle büyük bir paletinizin olması lazım. Burada renkleri karıştırıyorsunuz. Ondan sonra e, şöyle bir kavanozun içinde terebentinizi koyabilirsiniz. E, fırçalarınızı bu kavanozun içine batırıyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Devamlı bu işlemi yapmazsanız fırçalar pis oluyor ve mesela yeşil kullandınız, yeşil pembeyle karışıyor, çamurlu bir renk oluyor. Ee, ondan sonracıma keten yağını da şöyle küçük bir kaba, ben de bir kavanoz kapağı seçtim, buna koyabilirsiniz. Keten yağını da burada kullanabilirsiniz. Keten yağıyla boyamızı alıp e, onu daha böyle akışkan bir sıvıyla karıştırınca böyle daha e, zengin dokunuşlarla hem e, dokunduğumuz zaman daha uzun sürüyor fırçanın e, boyayı çekmesi e, ve de orada kaldığı zaman diğer boyalarla karışması da kolaylaşıyor. Keten yağı, yani biraz sulu boyada su, suyun e, boyayı nasıl açtığını düşünün. Hani o şekilde. Evet, bunları anlattım. Başka ne anlatabilirim? Böyle bir bezinizin olması lazım. Böyle bir bez. E, fırçayı devamlı siliyorsunuz. Bununla fırçayı temizlemek için çok önemli. Bunun kirlenmiş olması hiç önemli değil arkadaşlar. Ve zaten üstünde boyalar kuruyor. Sonra tekrar kullanabiliyorsunuz. E, isterseniz yanınızda şey kullanabilirsiniz. Islak mendil kullanabilirsiniz.
Ee, onun dışında keten yağı nasıl bir şey derseniz böyle küçüklerde de satılıyor. Bunların büyükleri de var. Yine terebentin de bu şekilde satılıyor, bunlardan alabilirsiniz. Hem internetten hem de kırtasiyelerden kolaylıkla bulabilirsiniz. Ee, şu anda ben kimleri çalışıyorum eski ustalardan? Ee, Robert Henri çalışıyorum. Ee, çok beğendiğim bir e, günümüz sanatçısını söyleyeyim. Claire Tabouret. E, tabii o Fransız olduğu için şu şekilde okunuyor. Claire Tabouret. Tabouret. Yani böyle boğazdan gelen bir yumuşak G kıvamında Tabouret. E, ben onu arkadaşlar şimdi e, şu anda bayağı ünlü oldu da iki üç sene önce, yani herhalde o zaman da çok ünlüydü ama e, bu kadar bilinmiyor diye düşünüyorum ya da ben mi yeni öğrendim bilmiyorum. O zaman e, Artsy'de bir tane resmini görmüştüm ve kesinlikle çok özgün bir sanatçı olduğunu düşünmüştüm. Hemen böyle e, uygun bütçeme göre bir resmini almak istemiştim ve bir galeriyle konuşmuştum. E, onlar da e, bunun e, bir print olduğunu söylemişlerdi. Hani uygun fiyat ne kadardı acaba? O zaman beş yüz dolarla bin dolar arası bir şeydi. E, hala o galeriyle konuşuyorum. Ona farklı resimler gelip gidiyor. Yani bir gün Claire, Claire Tabouret resmi edinmek istiyorum kendim için. E, şu anda Perrotin Galeri'de, e, Amerika'da sanırım resimleri sergileniyor. Aynı zamanda e, Notre Dame e, Katedrali'nin vitrayları için e, bir yarışma yapılmış ve orada kazan, kazanan kişi olmuş. Onun yaptığı resimler ve figürlerle Notre Dame Katedrali'nin vitrayları tekrardan restore edilecekmiş. Tabii o çağdaş biçimde yapmış ama e, biliyorsunuz böyle çalışmalar daha önceden de olmuştu. Chagall bir e, katedralin, bir e, kilisenin tavanını kendi çalışmalarıyla süslemişti. Hani bazıları şey yapıyorlar, böyle çalışma, güncel çalışmalar kiliselere çok uygun değil. Hani eski ikonik e, resimlerin olması lazım ama günümüzde değişiyor. İnsanların düşünceleri değişiyor. O zaman insanlar öyle şeyleri beğeniyorlarmış. Şimdi de e, bu şekilde günümüz sanatını beğeniyorlar. E, Claire Tabouret'nin resimlerini de ben de beğeniyorum ve bir kiliseye gittiğimde ya da Notre Dame'a gittiğimde onu görmek isterim gerçekten. Hatta bu Notre Dame'ın e, turist sayısını bile artırabilir arkadaşlar. Hani bir sürü kişi de o yeni yapılan vitrayları görmek için gidecektir bence. Zaten Notre Dame çok böyle fenomen bir yapı. Çok böyle sıradan bir kilise değil. Hani böyle hiçbir şey bilmeyen birisi bile hani Notre Dame'ı bilir. Çünkü onun hakkında yazılan roman da var biliyorsunuz, Notre Dame'ın Kamburu diye. Ki o, onun hikayesi de şöyleymiş. Ben de bir konuştum, bayağı bir gitti yani. Neyse, e, Notre Dame'ın katedralinin yıkılması istenmiş. Yani eskiden bir zamanlarda. Sonra e, Yazarlar arasında da bu e, yıkılmaması için şey demişler. Hani bir kitap yazalım bu Notre Dame hakkında ve insanlar bunu daha çok bilsinler, daha çok gezsinler ve e, yıkılmaktan da kurtulsun burası. Sonra Victor Hugo e, Notre Dame'ın kamburunu yazdıktan sonra gerçekten Notre Dame yıkılmaktan kurtuluyor ve Notre Dame dünyanın en büyük, e, en çok bilinen yani katedrali haline geliyor. E, böyle bir hikayesi varmış arkadaşlar. Bir kitabın bir yapının hayatını değiştirmesi gibi bir şey. E, zaten kitaplar çok fazla hayat değiştiriyor. Hani yapının hayatını değiştirmesinden çok insanların da hayatını çok değiştiriyorlar. E, benim hayatım da birçok kitapla değişmiştir yani. E, tek bir kitapla değiştiğini söyleyemem. E, her okuduğum kitapla bile değişiyor olabilir. Çünkü e, çok alakasız bir bilgi öğreniyorum ama onu çok farklı bir şeye bağlıyorum. Oradan oraya geçiyorum. O başka bir yere bağlanıyor ve bakıyorum benim düşüncem değişmiş. Hani hayata bakışım değişmiş. Hani bu çok büyük bir şekilde olmuyor. Bakıyorsunuz hani şuradan böyle görünen bir şekilde olmuyor. İşte saçlarınızda bir değişiklik yok, gözlerinizde bir değişiklik yok. Ama o sizin kendi içinizde olan bir değişiklik. Ee, belki sizi özgürleştiriyor. Belki karamsar, karamsar yapıyor. Ee, o yüzden ben çok seç, seçerim kitapları. Yani beni karamsar yapacak kitapları e, okumaya başlasam da e, bitirmeye zorlamam. Hani bakarım, aa bu beni kötü yönde değiştiriyor. Tam onu fark ettiğim anda o kitabı bırakırım. E, başka bir kitaba geçerim. Yani her kitabı da bitirmek zorunda değiliz bence. E, kitapların böyle bir etkisi var üzerimizde. Hayat değiştiren etkileri var arkadaşlar. Bu dizilerde de var arkadaşlar. Ne kadar çok konu dağıldı. Neyse, sizi bulmuşken konuşayım ben. E, diziler de çok hayatımızı değiştiriyor. Yani e, en çok e, genç yetişkinlerin hayatlarını çok değiştiriyor. Çünkü dizilerde gördüğümüz bazı şeyler bizi yanlış yere yönlendirebiliyorlar. E, filmler, diziler. Hmm. Orada gördüğümüz bir şey, bir sahne olabilir. E, yani kötü düşüncelere sürükleyebilir. Yani sapıklık e, olarak nitelendirebiliriz. E, çocukların çok korunması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çocuklar aslında kimliklerini bulmamış bireylerdir. Kimliğini bulmamış bir insanı da her yöne çekebilirsiniz arkadaşlar. Burada büyük gibi konuşuyorum. Ee, evet, e, şu anda hani ben büyük sayılabilirim genç birisi için. Ama söylediklerim benim kendi gençliğim için de geçerli. Kendi gençliğimde de bazı filmler beni çok e, etkilemiştir. Hani şöyle bir şey düşünüyoruz. Ben bu filmi izlemeliyim, daha kültürlü olacağım. E, bu filmlere bir örnek vereyim. E, yani izleyin demiyorum. O film e, ben beni kötü etkilemişti diye söylüyorum. E, Requiem for a Dream mesela. Böyle çok kült filmlerdir hani. Ama e, izledikten sonra sizi duygusal olarak çöküşe yönlendirebiliyor. E, dünya ne kadar kötü bir yer, ben böyle bir dünyada mı yaşıyorum? Yani bunlar her gün olan şeyler değil arkadaşlar, bu filmlerde gösterilen şeyler. Ama biz zannediyoruz ki dışarı çıktığımız zaman oradaki kahramanlarla karşılaşacağız ve başımıza böyle kötü şeyler gelecek. Aslında e, böyle düşünmeye yönelten çok fazla film var. O yüzden filmleri ve dizileri de lütfen seçerek izleyin. Hani bakıyorsunuz ki e, kötü bir hisse kapıldınız. Hayır, onu izlemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Hani kültürlü olmak için de e, bazıları etiket olarak söylüyor. Arkadaşlar ben şu filmi izledim. E, süper bir filmdi. Aslında öyle bir film yok yani. E, çünkü <laughs> yani biraz da hava atmak için söyleniyor arkadaşlar arasında. Ama e, siz bakıyorsunuz ki hani kendinizi kötü hissettiniz, lütfen izlemeyin. Burada da psikoloji e, bilgimle konuşuyorum. <laughs> Birçok şapkayla konuşuyorum şu anda. E, şu anda psikolog şapkamı taktım. Psikolog değilim arkadaşlar. Sadece kendi gençliğimde beni etkileyen şeyler sizi de etkilemesin diye söylüyorum. Hani şu ana kadar, bu yaşa kadar sapasağlam gelmeyi başardım yani bir şekilde, bilmiyorum. Ama e, bundan sonra da hani gençlerin karşılaştığı bir sürü şeyleri biliyorum. Çocukların karşılaştığı günümüzdeki kültürle alakalı olarak çok farklı yerlere yönlendirilmeye çalış- çalışıyorlar. E, yani bunların arasında e, hep de kötü şeyler mi var? Bazı iyi şeyler de var. Ama kötü şeyler daha çok etkiliyor insanı arkadaşlar. Bunu nasıl e, anlatabilirim? Mesela biriyle konuşursunuz, e, o kişiye kızarsınız. Biriyle konuşursunuz, o kişiyle e, ilgili iyi bir şey hissedersiniz. Ama içinizde kalan duygu her zaman kötü duygular daha fazla yer eder ve kızdığınız bir kişiden aldığınız duygu sizde daha çok kalır. Yani iki kişiyi de mesela on sene görmediniz, sonra ikisini de gördünüz. İyilik yapanı iyi, iyi olarak hatırlarsınız, kötülük yapanı kötü olarak hatırlarsınız ama kötülüğün, e, kötülük içinizde biraz da kin biriktirir. Yani farklı duygulara da yol açabilir. O yüzden e, biz kendi içimizi koruyacağız, psikolojimizi korumak zorundayız arkadaşlar. Biz korumazsak bizden başka kim koruyacak bizim psikolojimizi? Yani annemiz babamız mı koruyacak, arkadaşlarımız mı koruyacak bizim psikolojimizi? E, tamam, dua ediyoruz, Allah'ım sen beni koru diyoruz. Allah senin psikolojini senin bilgin olmadan nasıl koruyabilir? Tamam, sen yine e, git film izle, dizi izle ama güzel şeyleri izlemeye çalış. Ya da e, iyi bir kitap okumaya çalış. Hani ille de e, gideceğim en kült kitabı okuyacağım ve onun beni götürdüğü yere gideceğim diye bir e, zorunluluk yok arkadaşlar. Evet, konuşma e, bayağı uzadı gitti. E, bakalım. E, bundan sonra arkadaşlar Sizlerle farklı konuları da paylaşmak istiyorum. Eğer e, değinmek istediğiniz konular olursa bana yazabilirsiniz. E, sanat da bizi çok fazla etkiliyor arkadaşlar. Hani benim gördüğüm bir resim beni çok fazla etkiliyor gerçekten. O yüzden mesela sergilere gittiğimde e, beni etkileyen eserlerin iyi bir yönde etkilemesini istiyorum. Bazı eserlerin önünde daha fazla duruyorum. Bazı eserlerin önünde çok az duruyorum. Onun beni etkilemesine izin vermiyorum. Bu şekilde ayrımın e, farkında olmalıyız arkadaşlar. E, kendimizi korumak için. Neden koruyoruz kendimizi? Mutlu olmak için tabii ki. Hani hasta olmamak için. Hastalık ne demek? Yani mutsuzluktan doğuyor bir sürü hastalıklarda. Evet, çok fazla konuya e, konuya değindim. Arkadaşlar, e, videonun başında birkaç tane resim göstermiştim. Şimdi o resimleri biraz da e, yakından göstereyim diyorum. Evet, bu Ahsen adlı çalışma. Böyle yakından renklere de dokulara daha iyi bakabilirsiniz. Instagram'dan beni takip ediyorsanız arkadaşlar Partmozika, e, tekrar söyleyeyim ben de. Bu böyleydi. Burada yeni başladığım bir çalışma var. Bu da e, henüz devam ediyor. Şurada farklı bir çalışmadan bahsedeceğim size. Bu da bitti mi bitmedi mi şu anda çok emin değilim arkadaşlar. Hani bitmiş de olabilir. Bazen benim içimde öyle bir his oluyor. Hani bitti mi? Belki bir, bir hafta geçtikten sonra bittiğini hissedeceğim ama şu anda fazla bittiğini hissetmiyorum. Belki de hani bir saat sonra bittiğini hissedebilirim, bilmiyorum. Belki birkaç fırça darbesinden sonra. Bir de şu anda okuduğum kitapları söyleyeyim. Sally Rooney, Beautiful World, Where Are You? Kurt Vonnegut. Bu çok ironik, hicivli bir kitap arkadaşlar. Tam böyle Amerikan kültürünü anlatan bir kitap. Breakfast of Champions. Bu böyle bir şeymiş. Breakfast of Champions diye bir marka varmış. Onu da kitabının ismi yapmış Kurt Vonnegut. Ondan sonra Kudüs. Montefiore. Montefiore'nin ben bir sürü kitabını okumak istiyorum şu anda. Çünkü geçmişe dair e, Kudüs'le ilgili çok fazla, Yahudilerle ilgili çok fazla bilgi içeren kitapları var. Ve bu kitabı alınca yani böyle bir sihirli bir şeye dokunduğumu hissettim arkadaşlar. Ve okudukça da çok güzel şeyler öğreniyorum. Zaten merak ettiğim şeylerdi. Japon mitolojisi, Melanie Clegg.
Ee, burada da Japon mitolojisiyle ilgili bilgiler var. Resimler de var. Böyle. Zaten mitoloji daha çok böyle e, resmedilmiş, e, sanatla ifade edilmiş şeyleri de içeriyor. O yüzden sanatla çok ilgisi var mitolojilerin. E, çeşitli ülkelerin mitolojilerini okumayı seviyorum. Bir arada İskandinav mitolojisini okumuştum. İskandinavların runik alfabesi bizim Göktürk alfabemize çok benziyor arkadaşlar. Bunu araştırmanızı öneririm. Run alfabesi diye geçiyor. Eskiden büyü içinde, kehanet içinde kullanılırmış. Soyut sanat, modern sanat akımları Mel Gooding. İçinde resimler de var. İnceleyebiliyorsunuz yani. Ve çok ilginç bir kitap, Longevity Planı. Gençleşmek isteyenlerin el kitabı. Burada da buna hiç başlamadım henüz. Yaşlanmak zorunda mıyız? Ee, burada da beslenmeyle ilgili sanırım tavsiyeler veriyor. Sanat eserine dönüşmek. Boris Groys. Modern çağda sanat nedir? Çok ince bir kitap ama e, çeşitli fikirler barındırıyor içinde. Sanatla ilgili okuma yapmak isteyenler için önerilebilir. Arkadaşlar, sizin de bana önereceğiniz kitap varsa lütfen yorumlara yazın. E, beğenileriniz olursa beğenilerinizi lütfen videoma atın. Kanalıma da abone olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.